Merhaba sevgili Akrep Burcu, yedi Ekim haftası için şu an huzurunuzdayım. Sizler iyi misiniz? Beni dinleyen, beni izleyen, şu an videoma gelen arkadaşım, hoş geldiniz. Evet, her hafta burç burç yorumlarımla, videolarımla sizlerle birlikte olmaya çalışıyorum, gayret gösteriyorum. Diğer videolarımı da oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Ekim ayına ve güneş tutulmasına ait videolar da çektim. E, tarot videolarım da var. Dilerseniz o videolarıma da ulaşabilirsiniz oynatma listelerinden. Videomu beğenerek, kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Paylaşabilirsiniz videolarımı, yorum yapabilirsiniz. Kalp atabilirsiniz. Bunlar gerçekten videolarımın öne çıkmasını sağlıyor değerli dostum. Ee, bir kalp bile aslında e, birçok kişiye ulaşmamı sağlıyor. Sizlerin desteği çok kıymetli. Teşekkür ediyorum desteklediğiniz için. Ayrıca süper teşekkür satın alabilir, katıl üyesi olabilirsiniz. Ayrıcalıktan faydalanabilirsiniz. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Bana ulaşabilir, beni takip edebilirsiniz Instagram'dan. Evet, sizin için niyetlenip kapattım sevgili Akrep Burcu. Niyetiniz niyetim olsun diyerek çeviriyorum. Şu an beni dinleyen, izleyen Akrep Burcu, Güneş, Ay ve yükselen Burcu Akrep olan arkadaşım. Sizin için yorumlayacağım. Benimle etkileşimde kalan arkadaşım için. Bir seyahat düşünüyorsun, bir yerlere gitmeyi düşünüyorsun. Özellikle uzak bir e, şehre ya da bir ülkeye gitmeyi mi düşünüyorsun sevgili Akrep Burcu? Bu yola çıkamayabilirsin, biraz üzülebilirsin. Bir erteleme var çünkü bir aksilik var gibi bu yolla ilgili ya da evraklarla ilgili. Bilemiyorum artık. Bazı e, resmi yerlerle, kurumlarla ilgili bazı sıkıntılar var. Bununla ilgili halledilmesi gerekiyor. El atılması gerekiyor. Bir kararsızlığı bir kenara bırakman gerekiyor. Artık kararlı olman gerekiyor sevgili Akrep. Karar verirsen hızlı yol alacaksın aslında. Kime çok değer verdin? Değer verdiğin kişi seni yarı yolda bırakmış gibi. Aslında bununla ilgili de iyileşeceksin. Yaralarını iyileştireceksin. Zaten birileri sizi bir yerlerde eski sizi tartışıyor. Size çünkü erişemiyorlar, ulaşamıyorlar. Erişimleri yok. O yüzden sizi, eski sizi tartışıyorlar. Çünkü siz artık yenilendiniz. Farklısınız artık. Düşünceleriniz ve duygularınız değişmiş sevgili Akrep.
Herkesin kendi seçimi diyeceksin. Ayrılık var burada ama kendi seçimi diyeceksiniz ve sandıklarının savrulduğu rüzgarlar olduğunu anlıyorsun ve artık bu kişinin seçimiyle kendisini baş başa bırakıyorsun ve artık büyüyorsun. Bu kişi aslında sizin gözlerinizi açıyor. Lütfen sadaka verin bu hafta sevgili Akrep Burcu, sizi tehlikeden koruyacak. Çok fazla çevrenizde güvenen insan var. O kişilerin güvenini kazanacaksınız. Neyle yaptığınız işlerle, davranışlarınızla, sözlerinizle çok etkileyeceksiniz çevrenizi. Güven tazeliyorsunuz. Özellikle para meselesinde lütfen kimseye borç vermeyin. Alamayabilirsiniz sevgili Akrep Burcu. Üzülebilirsiniz. Sevdiğiniz bir dostunuzdur. Sonra yani kötü şeyler olabilir aranızda. Para meselesi giriyor çünkü. Bu iki kişi arasına güzel giden bir dostluk maddi konular yüzünden, alacak verecek meselesi yüzünden kötüye gidebilir. Evet, uzaklara gitme kararını uzun bir zaman önce vermişsiniz. Gerçekten de şu an bulunduğunuz yerden farklı bir yere taşınırsanız şansınız ikiye katlanıyor. Gideceğiniz yer, yaşayacağınız şehir ya da ülke sizin şanslı olacağınız yer. Orada yaşamaya başladıktan sonra şu anki bulunduğunuz ortamı aramayacaksınız. Eğer bununla ilgili kaygılarınız varsa. Alışabilir miyim, uyum sağlayabilir miyim gittiğim yere? Çalışmak için ya da okumak için ya da evlenerek gideceksiniz belki sevgili Akrep Burcu. Şansınızı siz orada da yaşadıkça da fark edeceksiniz. Zaten şansınızı siz yaratıyorsunuz bu hafta. Adım attıkça, aslında sosyalleştikçe, çevreniz kalabalıklaştıkça da şansınız ikiye katlanıyor. Bırakmayı öğrendiğiniz zaman aslında şansınızın açıldığını da fark edeceksiniz. Neyi bırakamıyorsunuz? Kimi bırakamıyorsunuz? Bırakırsanız kapının arkasındakini göreceksiniz. Büyük bir kısmet var. Çalışıyorsanız iş yerinizde bir ufak tartışma yaşanabilir. Bir karışıklık var. Tartışmanın ortasında bulabilirsiniz. Belki konu sizinle bağlantılı olmayabilir ama biraz karışık çıkmış gibi.
Yani biçimsiz şekiller var. Yani bir muhalefet olan, rahatsız olan, birbirine muhalefet olan insanlar var gibi. İşinize verin kendinizi, yaptığınız işe verin. Çok çalışın ama sevgili Akrep Burcu. Eğer şu an çalışmayı düşünüyorsanız da, eğer bir başvurunuz varsa da e, çok mücadele edin bu işe girmek için, başlamak için. E, kendinizi çok geliştirin, eğitim alın. Bu iş yerinde başarılı olursunuz. Bu işe başlama şansınız da yüksek olur. İçinizde ukde kalan bir ilişki olmuş. Yaşanamamış, yarım kalmış. Yaşanmamış olanı yaşayacaksınız bu hafta sevgili Akrep Burcu. Bir araya geleceksiniz. Bir tamamlanma yaşayacaksınız. Uzakta bu kişi, yakınızda değil ya da uzağa gitmek zorunda kalmış. Belki evlenerek gitti, bilemiyorum ama bu ilişki tekrar başlayabilir. Cesaret gerektiren bir ilişki aslında. Sizin cesaret etmenizle bağlantılı. Harekete geçerseniz, cesaret ederseniz mucizeyle karşılaşabilirsiniz. Tekrar bir araya gelebilirsiniz. Yani bu sağlık problemiyle ilgili e, mesele çok abartılmış ya da e, yanlış yönlendirilmiş ya da yanlış bir sonuca varılmış gibi. Tekrar e, yine bir e, kliniğe ya da hastaneye gidin. Çünkü bu o, operasyon için acele ediyor gibisiniz ya da yanlış bir operasyon ya da yanlış bir teşhis de olabilir. Bu sizi üzebilir sonrasında. Başka bir görüş daha alırsanız iyi olur. Çünkü alelacele bir operasyona girme durumunuz olabilir ve sonrasında üzülebilirsiniz sevgili Akrep Burcu. Bakın bir erkek var. Size ulaşacak sevgili Akrep Burcu. Bu kişi böyle kapalı bir yerde ya cezaevinde de olabilir. Onun çıktığını duyacaksınız, öğreneceksiniz. Özgürlüğüne kavuşuyor. Yurt dışında olan bir kişiyle de böyle bir sıkıntı var. Bu kişiyle tartışmalar var. Telefonu kapatıyor, sizi dinlemiyor gibi, anlattıklarınızı dinlemiyor ya da ilgilenmiyor. Bir yakınınız, arkadaşınız, bilemiyorum. Bu kişi bir beyefendi ve oldukça agresif bir beyefendi.
İkinci evliliğinizi mi yaptınız ya da ikinci evliliğini yapan biri mi var ailede? Bu kişinin bir tartışması var. Ayrıldığı eşiyle bir münakaşası var. Bu hafta yatırımlarınızı sizi ya da yatırımda yönel, yönlendiren kişilere dikkat edin. Sevgili Akrep Burcu, yanlış yönlendirileceksiniz. Bir yatırımla ilgili hayal, hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bir kandırılma yaşayabilirsiniz. Eşinizin çok fazla bir e, borçları mı var ya da çok fazla mı para harcıyor? Bunun e, haberini alacaksınız. Biraz üzüleceksiniz. Sizden gizlediği borçları var gibi sevgili Akrep Burcu. Eğer aşkı arıyorsanız da, aşık olmak istiyorsanız da o sizi buluyor, merak etmeyin. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gerçek aşk bu hafta sizi buluyor. Bu beyefendi ya da hanımefendi her an karşınıza çıkabilir. Siz de çok şaşıracaksınız aslında. Uzun zamandır böyle birini bekliyorum hissine kapılacaksınız. Ama bakın fırıldak çıkmış. Çok fazla yalan söyleyen birisi var. Bu kişiye dikkat edin lütfen. Alamadığınız bir para var mı? Uzun zamandır beklediğiniz bir mal, mülk, bir miras. O parayı da inşallah alacaksınız. Hatta bitmez dediğiniz bir dava bitiyor sevgili Akrep Burcu. Ama daha çok böyle yurt dışı ile bağlantılı bir e, miras gibi. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için. Beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgili Akrep Burcu, daha çok içerik üretmek istiyorum sizler için. Ama tabii ki destekleriniz çok önemli. Sadece niyetinize odaklanın sevgili Akrep. Sadece sorunuza odaklanın. Evet, şu an beni izleyen, etkileşimde olan Akrep Burcu.
Hayallerini gerçekleştireceksin bununla ilgili. Şu an neyi hayal ediyorsun? Neyi niyet ediyorsan bununla ilgili bir haber alacaksınız bir beyefendiden. Size yol gösterecek genç bir beyefendi var. Ve bu beyefendi aslında size önemli bir yol haritası verecek elinize. Bu yol haritasını takip edin lütfen. Çünkü o sizi başarıya götürecek ve alkışlanacaksınız sevgili Akrep Burcu. Bu sorunuzun altından kalkacaksınız. Kendinizi gerçekten iyileştireceksiniz. Kendinize değer verdikçe de iyileştiğinizin farkına varacaksınız. Hoşça kalın. İyi haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.